Arkadaşlar şimdi ben bir tane reklam yapacağım arkadaşlar. Beat Shooter çok güzel bir oyun. Çok güzel bir oyun. Bu oyunda istediğiniz şarkıyı çalarak böyle şarkı böyle mermi vurabiliyorsunuz. Bakın mesela şuna girelim. Mesela şuna girelim. Şu var. Bu da Coffin Dance'a benziyor. Arkadaşlar ben bunu eskiden yüklemiştim. Coffin Dance'ı çalıyorum gerçeğine. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yükleyebilirsiniz. Na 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 na. Bilerek yenildim. Çünkü bitirmem gerek. Çünkü yoksa gigabyte'ım gidecek. Hadi bakalım, bay bay. BB kapatıyorum. Bay bay.